Herkese merhaba arkadaşlar. Oh, bayağı bir yoruldum. Benim adım Aslıhan Öksüz. Bu video YouTube'da ilk videom olacak. Şu an ilk videomu izliyorsunuz. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Sosyal Bilgiler Öğretmenliği okuyorum. 3. sınıfım bitti. Artık 4. sınıfa geçtim. O kadar <laughs> yoruldum ki şimdi size anlatacağım neler yaşadığımı. Şu maskemi çıkartayım ilk olarak. Arkadaşlar pandemiden dolayı bildiğimiz gibi bir karar alındı. Mart'ın ilk haftasıydı sanırım. Daha sonra işte herkes apar topar evlerine gitmeye başladı. Kararın alındığı gün işte herkes aynı gün bilet bulmaya çalıştı. Sonra bizim merkezde, kampüsteki bütün otobüs firmalarının önü bayağı bir kuyruk olmuştu. Tabii biz o zaman gitmedik. Ya dedik ne olacak sanki birkaç gün sonra gitsek virüs olmayız herhalde dedik. Ondan sonra ama yani o günkü öğrenciler şöyle kafasındaydı sanırım. Ya bugün gitmezsek eve hemen virüs kapacağız kafasındalardı. Biz de birkaç gün bekledik. Ben bir de Tokat'tan geliyorum Bolu'ya. Tokat'ta oturuyorum. Yani Tokat'a gitmem de buradan aktarma olarak gidiyorum Ankara'ya, Ankara'dan Tokat'a gidiyorum. İşte öyle. Biz de pandemiden dolayı eşyalarımızı, yani bütün kışlıklarımı götürdüm. Birkaç tane kışlık koydum. Tabii burası Bolu olduğu için şu an bile göstereceğim size. Temmuz'un 14'ündeyiz. Ama dışarısı felaket. Kışlıklarımı götürdüm. Birkaç tane de yazlık tişörtlerimi falan götürdüm. Belki gelemeyiz <laughs> gibisinden. Ondan sonra işte birkaç pantolon falan götürdüm derken şimdi buradayım. Ve eşyalarımı sizinle beraber toplayacağız. Şimdi ben size bir yurt odamı tanıtayım. Bakalım. Şöyle. Burası bizim yataklarımızın olduğu bölüm. Çok dağınık çünkü eşyalarımı aldım. Hepsini çöp poşetlerine doldurup etüt odasına koymuşlar. Böyle. Daha sonra kıyafet dolaplarımız var. Böyle. Burası benim kıyafetlerim. Dağınıklığa bakın. Bakın. <laughs> Şöyle. Burada makyaj malzemelerim falan var. Alt kısımda iç çamaşırları, atletler filan, montlar derken havlular. Böyle. Burası giriş kapımız. Burası banyomuz.
Girelim. Çok özlemişim. Şu aynayı var ya, bayağı özlemişim yani. Daha sonra duş. Allah, duşakabinimizi göstereyim şöyle. Buranın ışığı da efsaneymiş. Burada mı çeksem acaba videoyu? <laughs> Lavaboyu da göstersem mi göstermesem mi kararsız kaldım. Ama şöyle bir göstereyim kapının ucuna. İşte böyle küçük bir lavabomuz var. Ah. Evet. Şimdi hep beraber bu bir dolu elbiseyi nasıl yerleştireceğiz? Ha, bir de ben aşağıdan elektrikli süpürge getirdim. Şurada görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. Onunla beraber vakum yaptıracağım. Bütün elbiselerimi bir poşetin içine koyacağım ve onu vakumla çektireceğim. Bakalım nasıl olacak. Başlayalım. Sizi şöyle bırakayım. Allah. Dursana ayol. Şunlarımı şöyle bırakayım. İnşallah elbiselerim sığar yani, yoksa maskemin içine bakar mısınız? Görüyor musunuz? <laughs> Fondöten, ruj. Arkadaşlar aslında ben bu ilk videomu da farklı bir şey düşünmüştüm. Ama onu hala yapacağım aklımda. Bunu ikinci olarak düşünmüştüm. Bu spontane olarak gelişti. Yani bir dün dedim yani bugün hemen gideyim alayım geleyim dedim eşyalarımı. Artık ne bekleyeceğim? Zaten bizim okullar genelde Ekim'de açılıyor. O yüzden, çünkü burada bayağı bir eşyam var. Bütün makyaj malzemelerim, iç çamaşırlarım, çoraplarım. Çoraplarımı çok seviyorum. <laughs> Daha sonra kıyafetlerim, tişörtlerim hepsi burada. O yüzden dedim artık yani bizim orası bayağı sıcak. Burası değil. Size burayı bir göstereyim. Allah aşkına bir bakın. Temmuz'un 14'ündeyiz şu an. Bu kadar buhran. Siz. Yani Allah. Hazır mısınız?
Düşüreceğim sanırım ben bunu. İkinci, üçüncü de. Neyse şunu birazcık açalım mı? Evet. Tamam, şöyle koyayım ben sizi. Ups. Devam edeyim. Arkadaşlar burası var ya, ne kadar soğuk olursa olsun Batı Karadeniz'in hakkını gerçekten veriyor yani.
Small town, big crowd, and there you were in front of me. Small talk, big thoughts, all we wanted was to escape. This town's too small for dreams like this. Don't wanna settle down.
Arkadaşlar ben her şeyimi yerleştirdim sanıyordum. Bakın neler unutmuşum. Çok önemli şeyler unutmuşum. Hazır mıyız?
Bunları nereye koyacağım? Hiçbir fikrim yok. Öylesine bakışabiliriz çünkü hiçbir fikrim yok. <sighs> Şimdi eşyalarımı yurdun önüne çıkardım. Taksi bekliyorum. <sighs> Acayip. Yani ben bu çöp poşetini götüreceğim. Nasıl götüreceğim hiç bilmiyorum. <sighs> Şöyle yurdumuzu da göstereyim size. <sighs> İnşallah ilerleyen bir zamanda okulu gezdirme zamanım da olur. Çünkü şu an hiç zamanım yok ve gideceğim. Acayip yoruldum. Arkadaşlar merhaba. Ben şu an otogara geldim. Hareket etmesini bekliyorum. Bayağı zorlandım ama gelirken. Şöyle eşyalarımı göstereyim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Hepinize kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.